Bu akşam çok güzel bir olaya şahitlik ettik. Dünyanın en önemli spor e, karşılaşmalarından biri Fenerbahçe Galatasaray rekabeti üzerine yapılan derbidir biliyorsunuz. Ama bugün kadına şiddete dikkat çekmek ve kadına şiddete hayır demek, kadınla kadınlara yönelik davranışların düzeltilmesini sağlamak ve buraya dikkat çekmek amaçlı bu iki ezeli rakip e, kadın futbol takımlarıyla e, maç yaptılar ve çok özel bir e, olaya e, şahitlik ettik. Berabere gibi olsaydı daha mutlu olacaktım ama onu da söylemiş olayım. Ee, İnşallah bu akşam e, bu dostluk maçının Türkiye'deki pek çok ayrışmanın da önüne geçecek bir örnek olmasını diliyorum. Kadına şiddete son. Teşekkür ederim. Sağ olun.